Değerli öğrencilerim merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli öğrencilerim, E B A uyumlu derslerimizden birine daha devam ediyoruz. Bu dersimizde tiyatro ünitesinin sonundaki dil bilgisi konu ve sorularıyla sizlerle beraber olacağız. Ve bu konu zarf konusu, zarflar üzerinde duracağız. Ünite sonundaki zarfla ilgili soruları cevaplandıracağız. İmla noktalama ile ilgili soruları cevaplandıracağız ve konuyu pekiştireceğiz. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız diğer arkadaşlarımızla beraber sizler de abone olun ve çevrenizle paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz Ocak adlı tiyatro metninin işlenmesinden sonra kitabımızın sayfalarında, ekranda da görüyorsunuz. Bu tablo verilmiş ve Ocak adlı metinden hareketle bu metindeki zarfları bulmamız istenmiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, dil bilgisi konusu olarak dokuzuncu sınıfta kelime türlerini görüyoruz. Kelime türleri isim, sıfat, zarf, zamir, ünlem, edat, bağlaç e, gibi e, kelimelerden oluşuyor. Fiil gibi kelimelerden oluşuyor. Bu kelimeleri arkadaşlar uygulamalı olarak dokuzuncu sınıftan itibaren görüyoruz. Müfredata göre ayrıntılı olarak dersi işlemiyoruz dil bilgisi olarak. Ortaokulda müfredat bitmiş oluyor ve bu müfredat bittiği için sizi e, lise müfredatı konuyu biliyor, kabul ediyor ve e, lisede artık uygulamalı olarak bu dersi gösteriyor. Fakat e, eksiklerimiz olabilir düşüncesiyle e, zarf nedir, e, nasıl kullanılır, nerede kullanılır, nasıl bulunur, bunun üzerinde kısaca duralım. Ondan sonra e, hemen tablomuza Ocak metninden hareketle zarfları yerleştirelim. Değerli öğrencilerim, fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan veya kendisiyle aynı görevdeki kelimelerden. Ne demek kendisiyle aynı görevdeki kelimeler? Zarflardan önce gelerek onların özelliklerini, zamanını, yönünü, miktarını belirten sözcüklere biz zarf diyoruz. Diğer ismi ise belirteçtir. Demek ki sevgili öğrenciler, zarf dediğimiz şey nasıl oluşuyor? Bir, fiillerden önce geliyor. İki, fiilimsilerden önce geliyor. Üç, sıfatlardan önce geliyor. Dört, zarflardan önce geliyor. Yani aynı cins zarflar, kendi cinsinden olan zarfların önüne de ne yapabiliyor? Gelebiliyor. Eğer arkadaşlar bir sözcük fiille bağlantısı, bağlantılıysa, yani fiili niteliyorsa, zarf isimle bağlantılı olup ismi niteliyorsa sıfat görevindedir. Yani fiile nasıl sorusunu sorarsak bize zarfı verir. Ve zarflar miktar, yer, yön, zaman, ondan sonra tarz, azlık, çokluk gibi yönlerle ne yapar? Yüklemi niteler, yani eylemi niteler. Şimdi sevgili öğrencilerim, gelelim kitabımızdaki dil bilgisi sorusunu çözmeye, tablodaki boşlukları doldurmaya. Değerli öğrencilerim, Ocak adlı metinde zarfları bularak bu zarfların türlerini belirleyiniz demiş. Belirlediğiniz zarfların metindeki işlevini değerlendiriniz.
Kıymetli öğrencilerim, arzu ederseniz kitabınızı da elinize alıp karıştırabilirsiniz. Daha da güzel olur. Şimdi ben sizler için kitaptan bazı cümlelerden zarfları seçtim. Şimdi bunları görelim. Mesela avazı çıktığı kadar bağırır diye bir cümle geçiyor bir diyalogta. Dikkat edin. Burada dikkat edin, mavi ile bir ayırdım belirgin olsun diye. Bu bölüm nedir? Zarf olan bölüm bu bölümdür. Çünkü bağırır orada yüklemdir. Şimdi biz ne demiştik? Fiiller, e, fiillerden önce e, zarflar gelir ve fiilleri niteler. Fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman e, eylemin e, nasıl yapıldığını veya zamanını, durumunu, miktarını e, öğrenebiliriz. Şimdi burada nasıl bağırır diye sorduğumuz zaman bakın fiile avazı çıktığı kadar bağırır cevabını alıyoruz. Dolayısıyla eylemi nasıl yapıldığı yönüyle ne yapıyor? E, niteliyor ve buradaki zarfın türü durum zarfıdır. Gene ikinci cümlemizde niçin bağırıyor bu adam derken gene burada eylemi ne yapmış? E, nitelemiş ama hangi yönüyle nitelemiş? Soru zarfı yönüyle nitelemiş. Nasıl yoklarmış derken gene yoklarmış yüklemini, eylemini, fiilini e, soru yönüyle ne yapmış? E, nitelemiş ve soru zarfı göreviyle kullanılmış. Öğleye misafir var diyordun demin. Burada devrik bir cümle var. Demin ne zaman diyordun? Demin ne diyordun? Öğleye misafir var diyordun. Evet, burada da zaman yönüyle e, ifade ediyor. Böylesi daha rahat derken daha rahattır. Burada ek eylem e, düşmüş ve e, burada isim cümlesi e, ne yapmış? Yüklemi e, nitelemiş. Miktar ne kadar? Daha, daha rahat. Bir diğer cümlede nasıl diyeyim diye bir soru cümlesi var. Burada da nasıl e, eylemi soru yoluyla ne yapmış? Nitelemiş. Dolayısıyla e, burada da nasıl zarf olarak karşımıza çıkıyor. Dün karısına vermek için para topladılar derken ne zaman para topladılar karısına para vermek için? E, dün. Bakın burada da zaman yönüyle ne yapmakta? E, nitelemekte. E, içime öyle doğuyor derken nasıl doğuyor içime? Öyle derken burada da kıymetli öğrencilerim e, durum yönüyle niteleme yapmış eylemi. Ve arkadaşlar e, durum yönüyle nitelemiş derken eylemin nasıl yapıldığını da ne yapmaktadır? Belirtmektedir. Ee, arkadaşlar tablomuz tabii e, çok uzun bir tablo koymamışlar. Biz rahatça yapalım diye bu kadar yapmamız da e, konuyu kavramamız için yeterli. Onun için kitabımız bu kadarını e, istemiş bizden. Fakat metinde daha fazlası da var. E, şimdi eğer kitap elinizdeyse metne de bakabiliyorsanız orada göreceksiniz. Mesela bugünlerde diyor.
Öğleye. Ne zaman? Öğleye. Ne, nasıl? Sımsıkı mesela. Birden, bir an sonra, geri şeklinde e, zarfları da orada görebiliriz. Bakın bugünlerde öğleye zaman zarfı, sımsıkı, durum zarfı, birden, durum zarfı, bir an sonra zaman zarfı, geri, yer yön zarfı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da zarf tümleci olarak görünüyor. Arkadaşlar burada geri diyor. Dikkat edin, geriye değil. Eğer geriye şeklinde olsaydı o zaman zarf olmaz, isim olurdu. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Sorduğumuz soruyla aldığımız cevabın e, eki e, farklıysa e, o zaman burada zarf tümlecidir. Bakın nereye diyorum? Geri. O zaman burada zarftır. Eğer geriye olsaydı zarf olmazdı. Buna da dikkat edin. Bu konuyla ilgili de kanalımızda bir videomuz var. Onu da izlersiniz. Şimdi sevgili öğrenciler gelelim e, önemli iki soruya. Bu konuyu pekiştirme adına sizinle paylaşacağım iki soruya. Şimdi dikkat edin. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük tür ve görev bakımından diğerlerinden farklıdır? Yani hem türü farklı hem görevi farklı. Yani isim, sıfat, zarf, zamir vesaire yönüyle hem de görevi. Yani tümleç olarak ve benzeri. E, şimdi bakalım. Sevda gönlümüzde böyle oluştu. Aşk burcuna birlikte çıkacağız. Yolun yören bir bak nasıl aydınlanır. Bir mesajınız olmalı elbette cümle insanlara. E, yukarıdaki dostlar gönülce duyun beni. Şimdi sevgili arkadaşlar altı çizili sözcüklerin hangi kelimenin önüne geldiğini kontrol edelim. bir. Böyle oluştu. Olmak, oluşmak. Oluştu. Bakın çekimli bir fiil yani yüklem. Neyin önüne gelmiş? Fiilin. Soralım nasıl oluştu? Böyle oluştu. Bakın durum bildiriyor. Fiili nitelemiş. Yani bakın fiil artı e, düzeltiyorum. Zarf artı fiil. Formülü unutmayın bu formülü. Zarf artı fiil. Fiilin önüne zarf geli, gelmiş, gelir. Dolayısıyla burada fiili nitelemiş. Dolayısıyla böyle burada nedir? Zarf tümleci. Aşk burcuna birlikte çıkacağız. Çıkacağız yüklem. Bakın eylem, fiil. Nasıl çıkacağız? Birlikte. Zarf. Evet. Burada da dikkat edin. Fiil artı e, düzeltiyorum. Zarf artı e, fiil. Gelelim C şıkkına. Yolun yören bir bak nasıl aydınlanır? Aydınlanır yüklem. Evet, eylem bildiriyor. Nasıl aydınlanır? Soru yoluyla eylemi bakın ne yaptı? Niteledi. Zarf artı fiil. Formülümüzü hemen hatırlayalım. Bir mesajınız olmalı elbette cümle insanlara. İnsanlara bakın burada devrik yüklem değil, dikkat edin. İnsanlara derken insanlar nedir burada? İsim. Hmm. Neyin önüne gelmiş altı çizili kelime?
Cümle kelimesi hangi kelimenin önüne gelmiş? Hangi tür kelimenin önüne gelmiş? İnsanlar, isim, ismin önüne gelmiş. O zaman biraz önce hatırlayın, biraz önce uygulamayı yaparken söylemiştik. İsmin önüne gelirse bir kelime onu nitelerse sıfat diyoruz. Fiilin önüne bir kelime gelir, fiili nitelerse ama bakın dikkat edin, fiili nitelerse ona zarf diyoruz. O zaman bakın burada insanlar isminin önüne geldiği için cümle kelimesi nedir orada? Sıfattır. O zaman cümle insanlar bir sıfat tamlamasıdır. Burada zarf yoktur. Gönülce duyun. Yukarıdaki, yukarıdaki dostlar gönülce duyun. Duyun, yüklem bakın. Fiil, eylem. Bakın emir kipi, fiil. Nasıl duyun? Gönülce duyun. O zaman burada da ne yapmış? Dikkat edin arkadaşlar. Fiilin önüne gelmiş kelime zarf. Dolayısıyla burada da zarf fiili nitelemiş. Dolayısıyla e, burada da zarf artı fiil formülümüz işliyor. O yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneği. Çünkü Denizli seçeneğinde e, isim tamlaması var. E, ismi niteleyen bir kelime var. Diğer şıklarda ise fiili niteleyen kelimeler gelmiş. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneğidir sevgili öğrencilerim. Diğer sorumuza gelelim sevgili arkadaşlar. İşte o zaman öyle iyi huylu bir insan olurdu. İşte o zaman öyle iyi huylu bir insan olurdu. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi zarf yani belirteç görevinde kullanılmıştır? Şimdi sevgili öğrenciler tekrar formülümüzü hatırlayalım. Zarflar öncelikle kimi niteler? Fiili niteler. Fiilin önüne gelir. Onu yer, zaman, miktar, yer, yön, durum, tarz gibi açılardan ne yapar? E, niteler. Şimdi bakalım. İşte o zaman öyle iyi huylu bir insan olurdu. Evet. Nasıl iyi huylu bir insan olurdu? Öyle iyi huylu bir insan olurdu. Bakın. Ne demiştik? Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları, kendi cinsinden kelimeleri niteler. Şimdi bakın iyi huylu bir insan nedir orada değerli öğrencilerim? Bir sıfat tamlaması. Dikkat ediyor musunuz? Bakın iyi huylu bir insan. Nasıl insan? İyi huylu bir insan. Ne kadar iyi bir ne kadar iyi huylu bir insan? Nasıl iyi huylu bir insan? Cevap öyle iyi huylu bir insan. Bakın derecesini at öyle. Evet. O zaman üçüncü nedir? Evet, e, zarftır. Peki orada işte derken, evet işte o zaman bakın sıfatı gene nitelemiş. İşte o zaman öyle iyi bir huylu insan derken nasıl? İşte o zaman. Evet, o zaman birincisi yani birinci kelime işte de nedir burada? Zarftır. E, sıfatı da bakın nitelemiş. E, yüklemi e, hem e, durum hem e, miktar e, anlamında da ne yapıyor? E, Her iki zarf işte öyle derken e, niteliyor. E, eylemi destekliyor bu açıdan niteliyor. O yüzden e, doğru cevabımız Edirne. Değerli arkadaşlar, gelelim kitabımızdaki ikinci soruya. Aşağıdaki parçada noktalama işaretlerinin kullanım amaçlarını belirleyiniz demiş. Burada dikkat edersek iki nokta, soru işareti, kesme işareti, virgül işareti, yay ayraç işareti ve ünlem işareti ne yapılmış? Kullanılmış arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman edebi eserlerde konuşma bölümünden önce ifadenin sonuna ne yapılır? İki nokta üst üste konur. İki nokta üst üstten sonra, üst üsteden sonra da değerli öğrencilerim, eğer cümle niteliğinde ise söyleyeceklerimiz büyük harfle başlar. Cümle niteliğinde değilse bir örnek veriliyorsa özellikle küçük harfle devam eder. Bu işaretin özelliği olarak. Değerli öğrencilerim, burada da bir edebi eser var. Bir edebi eserden alınan bir konuşma bölümü var. Bundan önce ne yapılmış? Kullanılmış. Soru işareti ise değerli öğrencilerim bildiğiniz üzere soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Cevap kastedilen, cevap almak amacıyla karşı tarafa iletişim sırasında sorulan soruların sonuna ne yapılmaktadır? E, cümle niteliğinde ise e, bu soru işareti konmaktadır yazılı edebi eserlerde. Kesme işareti ise özel isimlerden sonra gelen çekim ekini ayırmak için kullanılır. Mesela orada Mehmet'e derken Mehmet nedir? Orada özel bir isimdir. E, kahramanlarımızdan birisidir. Olay anlatımlı metnin, metinde, göstermeye dayalı e, metinde özellikle burada. Dolayısıyla kesme işaretiyle bu özel isim ayrılmıştır. Virgül ise birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Burada da bu amaçla kullanılmıştır. Fakat virgülün sadece bu amacı yoktur. Bundan başka e, amaç ve yerlerde de ne yapılır? E, kullanılır. Ama burada eş görevli kelime ve kelime gruplarını ne yapmış? E, ayırmış. Yay ayraç işareti ise tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanların hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için e, kullanılır. Özellikle bu metinde de bu amaçla kullanılmıştır. Ve ünlem işareti ise sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ne yapılır arkadaşlar? E, konmaktadır. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.